Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere dediğim gibi Minecraft açacağım dedim dört Kasım'da. Ee, onu söylemeden önce bir şey unuttum. Ee, Minecraft'ı yüklemeden nasıl oynayacağız? Ee, Minecraft'ı yüklemeyi göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Ee, Minecraft'ı yükleyeceğiz. Şuradan e, Play Store'a giriyoruz. Başka şeylerden de yükleyenler var. Mesela e, A P K'dan falan. Ee, buradan Minecraft, yani Minecraft demo yazıp arata basıyorsunuz. En başta çıkıyor zaten. Bunu yüklüyorsunuz. Ee, ben yüklediğim için hemen giriyorum. Evet. Girdim şu anda. Şöyle bir yer başlıyor. Single player'a basın. Ee, New World Play. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yoksa ayarlarınızı bozarsınız. Ayarları bozarsınız. Sadece single player var bu oyunda. Şöyle şarj da bitti. Şöyle. Evet. Bakın geyikler meyikler var kenarda. Gemi falan var. Yani Minecraft'ın daha garibi. Ve kurtlar var galiba. Evet arkadaşlar. Bu yani. Şimdi azıcık oynayalım sizlerle birlikte. Hemen ev, hatta şu e, karlık alandan ayrılalım da yoksa adam üşür. Şurada hemen. Donmak üzere hadi. Şöyle hemen. Evet. Sıcak alana geldik. Hatta çöl hemen yanımızda yani üşümez artık adam. Evet. Hemen toplamaya başlayalım. Evet. Şuradan ben böyle bir şey ne yap?
Şöyle. Yok. İstemez. Kurt var lan galiba. Şunu hemen keseyim de. O ne lan? Gülmüş, korktum ya. Evet arkadaşlar, böyle saçma şeyler de olabiliyor. Girelim. Şöyle hemen. Şunu şöyle balta yapalım hemen kendimize. Şöyle. Şunu da yapabiliriz. Şunu da yapalım, belki taş. Hı. Tamam. Şimdi çıkalım. Evet böyle. Evet arkadaşlar. O zebra. İlk defa görüyorum lan. Zebra da var, var bakın. O kadar garip yani. Hemen öldür şunu, öldür öldür öldür. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ee, ilk yani daha çok böyle ee, Minecraft, Minecraft ya da başka bir şeyler gelmesini istiyorsanız ee, abone olmayı unutmayın. Abone olsanız beni çok sevinirsiniz. Ee, beğenirseniz de çok seviniriz. Eğer siz beğenirse ben daha çok gelişirim. Evet arkadaşlar, e, yavaştan videonun sonuna gelelim. Ama nasıl geleceğim? Dur bakalım. He, dur kapı. Evet arkadaşlar, e, abone olsanız çok sevinirim. E, like atarsanız da çok sevinirim. E, İnşallah bir dahaki videonun gelmesini sağlarsınız ve gelir. E, sizi çok seviyorum. Bay bay.